Kocatepe Şifa Baharat firması olarak yaklaşık 15-16 senedir aktar işletmeciliği yapıyoruz Bayrampaşa İstanbul'da. Mikro ihracatı daha önce biz firma olarak hiç yapmadık. Bu bize seçenek olarak Trendyol tarafından sunulduğunda aslında bayağı bir sevinç sağladık. Çünkü bizim Trendyol'la beraber bu fikrimiz vardı. Ama o zaman daha sisteme entegrasyon bulunmuyordu ve böyle bir şeyden haberimiz yoktu. Nasıl yapabiliriz diye düşünüyorduk. Geldiği takdirde 7 ülke birden tarafımıza açıldı. Bu 7 ülkeye beraber mikro ihracat yapmaya başladık ve satışlardan da gayet memnunuz. Böyle bir şans verildiği için de memnunuz. Çünkü dediğim gibi bu sadece bizimle alakalı değil. Ayrıca ülkemize ihracat açısından çok da güzel katkı sağlamış durumda. Mikro ihracatta düşündüğümüz ve istediğimiz şeylerin geldiği nokta aslında çok kısa bir sürede gerçekleşti. Kısa sürede çok şiddetli bir potansiyel müşteri oluştu ve bu potansiyel müşterilerin çoğu da satış şeklinde, soru şeklinde ve ilgilenme şeklinde tarafımıza dönüş sağladı. Özellikle yeni gelen ihracat müşterilerimize yapılan özel kampanyalar, özel kuponlarla beraber satışımız yine arttı ve aynı şekilde devam etmesini umuyoruz firma olarak. Mikro ihracata başladığımızda bizi en çok şaşırtan şey açıldığı günden itibaren hiçbir şekilde ara vermeden her gün belirli bir sayıda sipariş gelmesi oldu. Başta Azerbaycan olmak üzere Suudi Arabistan, Bahreyn, Kuveyt, Oman ve Katar'dan düzenli aralıklarla siparişler almaya başladığımızda biz bu işin daha farklı noktalara gidebileceğini düşündük. İhracat açılmadan önce yaptığımız satışların hepsi yurt içi olduğu için bunun yurt dışına nasıl satabiliriz, ne gibi oranlara ulaşabiliriz diye düşünüyorduk. Mikro ihracat açıldıktan sonra bizim yaklaşık %60-%70'lik siparişimizin mikro ihracata ait olduğunu gördük verilerle beraber. Trendyol'un bize sunduğu sistemde mağazaya çok fazla sorumluluk yüklemeden karşılıklı yapılan bir sözleşmeyle beraber benim 15-20 dakika içinde ülkelere satışım açıldı. Ürünlerim açıldı. Entegrasyon zaten sistem üzerinden çok kolay bir şekilde gerçekleşiyor. Yani yaklaşık bir saat içinde ben 6-7 ülkeye bütün ürünlerimi açabildim.